Merhaba çocuklar. Şimdi olasılık konusunu tamamladık gibi artık bununla ilgili en son yeni nesil sorularımız olacak. Bunları çözmeye çalışacağız. İlk sorumuza şöyle bir bakalım. Bir tanım, formül vermiş. Zaten bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısının tüm olası durumların sayısına oranıydı. Bunu örneklerimizde zaten sıkça kullandık. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. İçinde üslü veya kareköklü toplam 7 sayının bulunduğu birinci kutudan. <clears throat> Şimdi bu kutunun içinde neler varmış? Üslü ve kareköklü sayılar varmış. Üslü ve kareköklü. 7 tane sayı var. Toplam 7 tane ona göre. Hatta şöyle kutunun üst kısmına koyayım. Daha iyi olsun. Şöyle renkliyle gösterelim hatta. Şurada 7 tane varmış. Peki, bu arada 7 tane var. Birinci kutuda rastgele çekilen bir sayının üslü sayı olma olasılığı kareköklü sayı olma olasılığından daha fazla. Üslü olasılık kareköklü olma olasılığından fazla. Şimdi olasılık üslü diyelim. Büyüktür olasılık kareköklü. Hani bu elimizin altında bir dursun. Üslü sayı olma olasılığı daha fazla. İkinci kutu için içinde kareköklü ve devirli ondalık, kareköklü veya devirli ondalık toplam 9 tane sayı var. Evet, 9 sayımız bulunuyormuş. İkinci kutudan rastgele çekilen bir sayının kareköklü olma olasılığı devirli ondalık sayı olma olasılığından az. Bunda kareköklü, devirli ondalık sayı. Ondalık. Hangisi az? Kareköklü olma olasılığı az, değil mi? Olasılık kareköklü küçüktür olasılık devirli. Onu da şöyle yazalım. Birinci ve ikinci kutudaki sayıların tamamı boş bir torbaya atılıp karıştırılıyor. Toplam 16 tane ne oldu? Bunun içerisinde sayı oldu. Bu torbadan rastgele çekilen bir sayının kareköklü sayı olma olasılığı en fazla kaç? Kareköklü sayı olma olasılığının en fazla olması için buradaki olasılıklarda kullanacağımız kareköklü sayıları fazla alacağız. Yani istenilen olası durumları daha fazla alacağız ki bizden kareköklü sayının olma olasılığı burada fazla çıksın.
Şimdi birinci kutu için bakalım. Birinci kutu. Toplam kaç tane var? 7 tane var. Kareköklü sayıyı en fazla alacağım ama üslü sayının olma olasılığı fazla olacak. Ne dersiniz? Mesela şimdi 6'ya 1 deseniz üslü sayı olma olasılığı fazla olur. Tamam. Ama kareköklü sayıyı mümkün oldukça fazla alın diyor. Çünkü sonuçta burada istediği en fazla olsun kareköklü sayı olma olasılığı. Çünkü bunun içine kareköklüleri de atacağız. Kareköklüyü 4 alsam üslü 3 olur. O zaman kareköklü fazla olur. Olmadı. 4 de değil. O zaman kareköklü 3, üslü sayı 4 olacak. O zaman burada üslüler 4, kareköklüler 3 olmalı. Tamam. O zaman birincideki olasılığımız ne olacaktır bakın. Üslü sayı olma olasılığı 4 bölü 7, kareköklü olma olasılığı 3 bölü 7. Evet, fazla oluyor. Peki gelelim ikinci kutuya. İkinci kutuda kareköklü ve devirli ondalıklı. Şimdi bunların sayılarına bakacağız. Burada da ne demişti? Kareköklü olma olasılığı devirliye göre daha az. Şimdi kareköklü daha az olacak ama gene mümkün oldukça büyük, fazla olacak. Ne dersiniz? Kareköklü toplamları 9 olacağı için kareköklüyü 4 alırsam devirli ondalığı 5 alırım. Bakın 5 4'ten büyük olacak ve karekökün alabileceği en büyük değer olacak. 3 alırsanız 6 olur. Değil mi? 2 alırsanız 7 olur. O zaman burası azalır. Devirli ondalık gene fazla oluyor. Ama mümkün oldukça kareköklüyü fazla alacağım ki devirli ondalık sayıdan da küçük olsun ama en büyük, en çok kareköklü sayıyı elde edelim. Şimdi geldik artık torbanın içine atılanlara. Şimdi olasılığımız eşittir. Bir kere toplam 16 tane demiştik. Güzel. Orada hemfikiriz. Bizden istenen neydi şimdi? Kareköklüler. Yani birincideki kareköklüler 3 tane, ikinci torbadaki de 4 tane. O zaman 3 artı 4. Yani 7 bölü 16. Var mı 7 bölü 16? Var. Cevabımız D şıkkı olacak. Evet, alabilirsiniz bu sorumuzu. Gelelim ikinci soruya. Periyodik tablo, kimyasal elementlerin sınıflandırılması için geliştirilmiş bir tablodur. Yukarıdaki 109 elementin bulunduğu periyodik tablo bir kağıda çizilip metal elementler kırmızı, ametal elementler yeşil, yarı metal elementler sarı, soy gazlar mavi renge boyanmıştır. Periyodik tablodaki elementler kesilerek bir torbaya atılıyor. Buradaki her bir kare tek tek parçalara kesilip bir torbaya atılıyor. Toplam 109 tane olacak bu parçalardan.
Torbadan rastgele çekilen bir kağıt üzerinde bir ametal element yazma olasılığı kaç? Ametaller yeşil. Neler var bakın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. Ametal element sayısı eşit 11. Yani istenen durum aynı zamanda. İstenen durum sayısı. Peki toplam bütün durumların sayısı neydi? 109 tane element olduğu için o da 109 olacak. Bizden istenen neydi? Olasılığımız şöyle diyelim. Ametal elementlerin olma olasılığı 11 tane bölü toplam durum 109. 11 bölü 109. Yani cevabımız B şıkkıymış. Evet, sorumuzu alabilirsiniz çocuklar.